Selamünaleyküm. Galiba ilk defa böyle açıyorum. Bilmiyorum, bir fikrim yok. Ee, şu sıralar çok çalışmıyorum. üç saat kırk dört dakika. Neyime güveniyorum ben de bilmiyorum. Çok geri zekalıyım şu sıralar. Öyle bir modum var. Ee, hiçbir şey çalışmak istemiyor canım. Gün boyu yatmak istiyor canım. Uyumak istiyor. Gün boyu yemek yemek de istiyor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ay birden iştahım açıldı. Sınav öğrencisiyim diye mi anlamadım. Ben de anlamadım ama birden oldu. Ee, az çalışıyorum bayağı. Hani üç gün olmuş şey açılalı. E, ara tatile gireli. Benim rahatlık şaka gibi yani. Gerçekten şaka gibi. Millet birçok A Y T konusunu bitirirken benim rahatlık şaka gibi. Neyse. E, yetişeceğim ama merak etmeyin. A Y T yani T Y T'de hala bitmeyen konularım varken ben nasıl bu kadar rahatım inanın bilmiyorum. Ya bir, birinin beni böyle sarsması gerek böyle ne bileyim. Hiçbir fikrim yok. Ama halledeceğim. Halledeceğim. Kendime bir söz vereyim. Ee, A Y T'de çok yavaş gidiyorum. Hızlanacağım. Önümüzdeki hafta ya da yarın bir gün hızlanacağım. Yani bunu kendime bir söz bileceğim artık. Şimdi denemeleri göstermek istiyorum. Benim başarısızlığımdan yeterince bahsettik. Ee, şunu çekelim. İlk yaptığım denemeyi göstereceğim şimdi. Pazartesi bunu yaptım. altmış yedi dakika. Ve ya bence kötü. Yani yirmi sekiz buçuk geldi. Bayağı kötü hatta. Sonradan otuz üç buçuk geldi. otuz buçuğa inanmayın. Yani gerçek olan şu aslında. yirmi sekiz buçuk olan gerçek. Hatta durun tarihini de yazayım videoyu durdurup. Yani bence bayağı kötü. Yani çok moralim bozulmuştu o gün. Ağlayan yüz çizmişim. Ve bu ilk denemesi. Nereye yanlış? Ha, bunu yanlış yapmışım ama salaklığımdan yanlış yapmışım. Yanlış okumuşum. Ya böyle çok var ya. Ben hep böyle yanlış okuyup yanlış yapıyorum. Şimdi çok göstermeyeyim ya. Neyini göstereceğim ki zaten? Harbiden ha. Hala bazı soruları çözmedim. O yüzden analiz <laughs> konuşamam. Analiz falan yapmadım. O yüzden yani geç bunu. Gelelim salı günü yaptığım genel denemeye. Ta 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 tam doksan dört buçuk. Ee, yüze çıkmak istiyorum artık. Ya, o zaman gelmiş gibi hissediyorum. <laughs> Bir dakika önce T Y T konularım bile bitmedi derken yüze çıkmak istiyorum derken ne kadar utanmazım ya. Of. Yap yap. Olacak olacak. <laughs> Ama şöyle. Ee, çalıştığım konuları es geçmiyorum genel olarak. Matematik hariç. Yani çalıştığım konular genel olarak doğru yapıyorum. Çalışmadık konularda yanlışlarım çıkıyor. Ki zaten matematik hariç diyorum. Bir çalıştığım zaten fen var. <laughs> Abi ağlayacağım. Neyse bak çalışmadan böyleysek gerisini düşünelim. Neyse ya. Uf, böyle de kendimi kandırıyor gibi hissediyorum. Şimdi şöyle yapalım.
İlk başta yanlış hesapladım. Şurası yanlış. Çünkü cevap anahtarı yanlışmış. Teker teker video çözümünden baktım cevaplara. Türkçe otuz dörde beş, otuz iki yetmiş beş. Ya benim için çok da şey bir Türkçe değil. Normal bir Türkçe yani, çok da iyi bir Türkçem olmadığı için. Ama Türkçe'de bir otuz beş üstüne sabitlemem gerekiyor sanırım. Sosyal on üç. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bilmiyorum diye on üçe do-, normal diyemeyeceğim açıkçası. Çünkü birçok kişi sosyalin yorum olduğunu düşünüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ben yapamıyorum, bilmiyorum. Fen on dokuza bir. Benim gurur kaynağım. O bir yanlışı da göstereceğim size. Matematik otuz bire dört, otuz net. Ya ben matematik, bu da benim çok moralimi bozmuştu matematiğin otuz net olması. Bunun da analizini yapmadım daha. Böyle çözüyorum çözüyorum şu sıralar analiz yapmıyorum. Tabii ki yapacağım. Ee, saçma. Şurada logaritma yaptım ya, biliyor musunuz? Bu soruda logaritma yaptım ama yanlış çıktı. Ben neyim? Ben abi olasılık yanlış yapıyorum. Olasılık bilmiyorum bak. O konuda yalan söyleyemeyeceğim. Her şeyi biliyorum biliyorum demeyeyim. Bu. Tek yanlışım şu ampirik soru. Ee, bilmem, bakmadım neden yanlış yaptığımı. Bir ne demiş? K bozulursa ampirik gösterirler sıfır olur. Aa, gerizekalı yanlış okumuşum. Ben sıfır olmaz diye. Hayır, yalnız K demiş ama bir dakika. Ama M bozulursa da öyle olmaz mı ya? M bozulursa da sıfır olmaz mı? Aa evet. Bence bunun cevabı yalnız Bursa. E çünkü M bozulursa da sıfır olur. Ya bunu bilen biri bana cevap verebilir mi? Evet. Bence hem K hem de M bozulursa sıfır olur. Ben, ben böyle düşünmüşüm. Mantıklı düşünmüşüm. Tamam, okey. Şimdi son göstereceğim deneme. Bugün yaptım. Şöyle görün. Çok mutluyum. Ağlayacaktım bunu full yazısını görünce. Çünkü boşsuz bu arada. Boşsuz bir şekilde full altmış dört dakika. Valla gaza mı geldim? Ne oldu bugün bilmiyorum. Sorular mı daha kolaydı bilmiyorum. Çözen varsa sorular daha kolaydı falan filan size söylesin yani. Sadece şunu sıkmatasyon yaptım birazcık. Çünkü cevabı on altı bölü yirmi beş buldum ama dedim ki yirmi beş olan paydasında bir tek Ceyhan. O yüzden Ceyhan işaretledim. Ee, ama full yani sonuç olarak. O yüzden mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Hayatımda ilk defa bir matematik denemesini fullüyorum ve bir genel denemede de fullemedim hiç. İlk defa bu kadar kısa sürede bu kadar iyi yaptım yani. Bilmiyorum, devamı gelir inşallah. Ya da deneme çok kolaydı bilmiyorum. Ama şöyle, toprakta da ben fullleyemiyordum ki zaten. Toprak bundan bin kat daha kolay. Toprağı fullleyemedim hayatımda hiç. Hep böyle otuz, otuz, otuz işte. Yazın yapıyordum otuz iki, otuz üç. Maksimum işte otuz üç, otuz dört civarındaydım. Hani bu toprağa göre daha zor bir yayın bilgi sarmalı yani bir zahmet. E, fullledik yani sonuç olarak. Kendimizi kandır. <laughs> Ya, hem gömüyor, gömüyorum hem övüyorum. Ben ne biçim bir insanım ya. Uf. Neyse, kolay gibiydi bilmiyorum ya. Uf. Kolay mıydı bilmiyorum ki. Kolay mı acaba? Acaba çok mu kolaydı?
Bilmiyorum. Ya da gerçekten ben gelişiyorum yani. Ama çalışmıyorum ki nasıl? Of. Şöyle çalışıyorum. Şimdi size yalan yanlış şeyler aktarmayayım. Ee, pazartesi beş yok altı buçuk saat çalıştım. Salı dört buçuk. Bugün beşe çıkartırım, merak etmeyin. Sakin sakin. Bugün beş olsa altı buçuk dört buçuk da on bir mi yapıyor? Aynen on bir. Bugün beş olsa on altı. İşte yarın yedi olsa, öbür gün de yedi olsa on dört, otuz. Hafta sonu da böyle bir, bir şeyler yapsak hani. Ya haftada mesela kaç saat çalışmam gerek? kırk iki saat çalışmam gerek. İşte altı çarpı yediden kırk iki yani bence ideal çalışma süresi günlük altı yedi saattir yani. O zaman hafta sonu yedi saat çalışmam gerek her iki günde ki elimden geleni yapacağım hafta sonu. Bir dokuz saati görmeyi challenge yapalım. sekizi gördük, dokuzu göremedik. Bir deneyelim. Nasıl oluyormuş bir görelim. Onu da tadalım. Ee, ama şu sıralar bir hıza bağlayacağım. Yani göreceğiz.